Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle babam bana sorular hazırladı. Onlara cevap vereceğim. Sorun.
Önce ben başlıyorum.
Tamam.
Teneffüste yapılan en popüler şey nedir?
Bizim okulda mı? <laughs> Genç kız ablaların serbest kıyafetle kantinden bir şey alıp sınıflarına çıkması. <laughs> Bana göre en havalı şey bu.
Bir ağaç ev tasarlasan bu nasıl bir ev olurdu?
Ağacı.
Odundan. Odundan olurdu.
Benim bedava. Hadi.
En çok hangi sesleri seviyorsun?
Nasıl yani?
Hangi sesleri duyduğunda mutlu oluyorsun?
Şarkı.
Kimin sesi mesela şarkıda da?
Onu bilmiyorum. <laughs> Ha, BTS, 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 Blackpink, Stray Kids.
Üç dilek,
Onlar, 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 onlar.
hmm. Üç dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Derslerimde daha başarılı olmayı, daha çok müzik dinlemeyi, dur daha çok müzik dinlemeyi değil pardon. Ailemin sağlığının yerinde olması, bir de K-pop konserine gitmek. <laughs>
Bütün gün dışarıda olsaydın ne yapardın?
Konsere giderdim.
Bütün gün. Sabahtan akşama kadar dışarısın.
Yani. Sabah arkadaşlarımla buluşup simit yerdim. Sonra AVM'ye giderdim. Sonra da konsere giderdim.
Sence annen ve baban nasıl çocuklardı?
<laughs> Benim gibi.
Yani yaramaz mı?
Akıllı, uslu.
Ormanda bir mağaran olsaydı içine ne koyardın?
Güzel renkli taşlar. Ve poster.
Yarın bir mucize olmasını isteseydin ne olmasını isterdin?
BTS'in, Blackpink'in, Stray Kids'in aynı anda konser vermesi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Hoşçakalın.